Evet arkadaşlar, videoyu burada açtım bilerek. Ben normalde 5 abone kutlamasını PKX'de de yapacaktım. Arkadaşlar şu an gösteriyorum. 6 abonem olmuş. Bir abone daha katılmış ailemize. Ya gerçekten yerim sizi. Bir de şuradaki... Aa, burada da yorumlar var. Dur bunlara da kalp bırakalım. Yok. Yorum yokmuş. Gördüğünüz gibi herkesin yorumlarına kalp bırakıyorum. Gerçekten çok mutlu oldum. Özellikle şu videomdaki yorumlara bakar mısınız? Ne kadar tatlı, iyiler. Çok mutlu oldum. C diye biri var. Senin hemen onu yoruma da şey yapalım. Tamam. Gerçekten çok tatlı. 6 abone olduğumuz için çok mutluyum. <sighs> Gerçekten çok tatlısınız. İyi ki varsınız. O zaman görüşürüz. Bay bay. Çok tatlısınız. Gerçekten minik karpuzlarım. O zaman görüşürüz.